Poleni kapıyor.
Poleni kapıyor, kapı kapı gidiyor. Hiç rastladın mı sen öyle bir şey?
Rastlamadım ama olur yani. Dalar. Arıya daldığını rastlıyor. Arıya saldırıyor.
Ama poleni kapıyor.
Polenini kaparken görmedim ama arıya saldırıyor yani.
Ay, hayret ettim ben ya.
Evet.
Evet.
Hani bal yağmalıyorlar ya.
Arıya saldırıyor.
Kapıdan giren arının arka bacağının poleni çalıyor, kaçıyor başka yere.
Bu arının gücü nasıl? Böyle gayet değişik yerlerden girip çıkıyor.
İyi arı. İyi arı. Bugün de şurup vermişim ona. Oğul herhalde belki. İster içini çekmek istersen açayım.
Ya abi şimdi akşam akşam sokturacağım bizi.
<laughs> Yani sokulmaktan korkuyorsan <laughs> bilemem ona bir şey diyemem. Murat bir önceki, ilk önceki halini çekmişti. Sokacağını da zannetmiyorum lan.
E, ırkı ne abi?
Abi.
Kalkancı mı?
Yok. Ha kalkancı. Yan diyor.
Şey, Karadeniz e, bölgesinde e, bizde burada şey diyorlar. E,
Ali Türk seni bir soksun da kaçarken çekeyim ha.
ya işte geldi. Daldı bir tane.
Tabii burada. Dur şunu alayım dışarı bir bunu çekme.
Oo, Mustafa abi çok fark etmiş ya. Geçen seferki de.
Şurup koydum ya. Bunu bir iki tane soktu. Şimdi bilmem. Çekmiş gibi yapar.
Şahane e, petek görüyor da bu şey değil ya. Bu e, yaprakçıl dediğimiz yani yan yan şey yapıyor Murat. Yani böyle e, şey buna tam paralel olması lazım. O Karadeniz bölgesinde şey diyorlarmış. Kalkancı diyorlarmış. Ama bu yaprakçıl dediğimiz veya yancı diyorlarmış Karadeniz bölgesinde. Bir de ortasına şey koymuşlar boydan boya ağaç. Çökmemesi için herhalde. Senin makineden çekeyim. Harika çekimler yaptık bugün. Abi bak ne biçim atmış bak, bal atmaya başlamış. Şunu şuradan alayım da. Hı. Yeni bal atıyor. Petek görüyor.
Bir de ben şey yapayım.
Bir de birbirimizi çekelim. Sen
Nasıl çeksen güzel.
çekiyoruz abi.
Güzel ya. Sen geldiğinde yeni başlamıştı Murat.
Evet abi.
Abi hemen bizi bıraktın. Kendin
Ya ben kapatırken şurup vereceğim bir de.
bizi
Şurup vereyim dedim. Yani vurmaz aslında da kapatırken belki.
maşallah güzel ya. Abi dengesizlik var. Bak şimdi burada böyle aşağı indiriyor. Şunları böyle o şey olan var ya bak böyle şey e, böyle yapıyor yani teker yapıyor.
Abi korkuyor düşer diye.
Bizim
Tam düz o küçük olan yapar Ali Bey.
kalburcu diyorlar işte ona.
Kalkancı derler ona da küçük olacak.
Biz Karadeniz'de şey diyorlarmış.
O küçük olması lazım.
Bir daha uzaktan gideyim mi Murat? Muratçım. Bir de buradan tekrar şimdi şeyden ben gözüküyor muyum?
Çok yakışıklı gözüküyorsun abi.
Gene daldı. Güzelim git git. Şekerim. <laughs> Halil Hacı amcanın dediği.
Uzaklaşın ben şerbet vereyim.
Biz buradan uzaklaşsak iyi olacak.
Uzaklaş.
Sana kolay gelsin abi.
<laughs>